Ne?
Yemin edemem.
Ya o zaman yoktur.
<laughs> Nerede biliyorsun?
Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a güncelleme geldi.
Kendim bir dakika.
Bilgisayardan oynayacağız.
Bir kamera arkası yapan.
Ama bir dakika. Kapatmam lazım. Çetin dayım arıyor. Evet, Çetin dayımla konuştum. Şimdi geri arıyorum. Abi çok heyecanlıyım ya. Bayağı heyecanlıyım. Açtı mı lan bu? Açtı galiba. Açtı mı? Ha, tamam açmış. Videodayım şu anda devrim.
Hamza,
He.
ben şimdi bir elma alacağım, yiyeceğim.
Tamam, ben hoş değilim. Sıkıntı yok.
Ama ortalığın içine sıçtım.
Niye?
Bundan ne lan?
Hıyar.
Ne?
Hıyar.
Ne?
Hıyar, hıyar. Salatalık.
Salata.
Lan salatalık.
Salatalık. Salatalık.
Lan hıyar, hıyar.
Salatalık.
Aha! Yemin ederim, yemin ederim, yemin ederim. Allah belamı versin. Güncelleme hazır diyor. Allah. Aa, bak. Güncelleme hazır. İyi haber, Brawl Stars'ın yeni bir sürümü var. Güncelle, güncelledim baba.
Güncelleme hazır lan, yemin ederim.
Oha!
Vallahi billahi hazır lan.
Lan Google Play'a giriyor.
He?
Google Play'a girdi şu anda. Ne oluyor? Bilgisayar delirdi. Hani oyun yüklediğimiz şeye girdi de internet çekmiyor şu anda. Bir dakika. İnternet var mı, ona bir bakacağım.
İra Hamza, bütün karakterlerim gitti.
Hadi canım. Abi.
Nah gitti lan, 10.000 kupalı hesabım var işte.
Abi ben bu bilgisayarı kırarım.
Niye kırarsın?
Kırarım ben. Yemin ederim kırarım. Kırarım. Lan bana ne Google şeyden bir şeyden ne?
Niye kırar?
Bana ne bu? Bana ne ki?
Piper geldi, Piper geldi.
Ne?
Piper çıktı, Piper.
Ya he he ya. Abi istemiyorum.
Hadi güncelleyeyim şimdi ben.
Bilgiler kontrol ediliyor. Aa ben var ya. Abi o kadar sevindim ben. O kadar sevindim. O kadar.
O kadar bu kadar güzel. Sus lan sus. Dur dur sus.
Seni öldürürüm.
Konuşma, boş yapma.
Bak kırarım bu bilgisayarı. Allah belanı.
Boş yapma lan. Sus lan boş yapma.
Allah.
Sus boş yapma.
He?
Sus boş yapma diyorum.
Arkadaşlar kapatmam lazım. Brawl Stars'a şu anda gireceğim. Şu anda böyle bilgisayarın hali böyle. Şu anda
Ama hiçbir kostüm gelmemiş.
Yani hiçbir uygulamada değil. Ya. Al. Kapatmak zorundayım arkadaşlar. Abi ya. Sen de Google Store'a oyun yüklediğimiz yere gönderiyor mu?
Ne oluyor lan içeride?